Yasemin aşağıdaki tahtadan yapılmış kutunun içerisine kalemlerini koymak istiyor. Kutu dikdörtgenler prizması şeklinde olup tavan ölçüleri üzerinde verilmiştir. Yasemin tükenmez kalemle kalemleri kurşun kalemleri ayrı bölmelere koymak için kutunun köşegenine bir karton parçasını aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Buna göre Yasemin kutuya yerleştirdiği karton parçasının uzunluğu kaç santimetredir? üç, dört, beş özelliğimiz var. Bakın köşegen için konuştuğumuzda otuz, kırk ve elli santimetre olacaktır. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda birim kareli zemin üzerinde bir şehirdeki demiryolu hatları ve bu hatlar üzerindeki istasyonlar gösterilmiştir. A B C istasyonlarından hareket eden K L M trenleri ortak olan D istasyonundan sonra kırmızı hattı kullanarak E istasyonuna ulaşırlar. Bu trenlerin gittikleri yolların uzunlarına, uzunluğuna göre doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada Pisagor yapmaya çalışacağız. K'den başlayalım. Bakın şurada bir dik üçgen oluşturuyoruz. dört, üç, biliyorsunuz artık üç, dört, beş üçgenimiz var. Bir beşimiz var. Arkasından şu tarafa doğru da bir dik üçgen oluşturacağım. Burası iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şurası on altı birim yapıyor. on altının karesine baktığımız zaman iki yüz elli, on beş, iki yüz, evet, iki yüz elli altı. Buradan üçün karesi iki yüz elli altı, üçün karesi dokuz. Kök iki yüz altmış beş yapıyor burası. Peki L trene bakalım. Şuradan bir tane dik üçgen çizdik. Burası beş, burası on iki, burası da on üç yapacaktır. beş, on iki, on üçten dolayı. Ve şurada bir tane çizelim. iki, dört, burası altı, iki, dört, altı, dört, altı, sekiz. Evet, bakıyorum. altı, sekiz, burası da on yapmış oldu. Tamam. Burayı da bulmuş olduk. Şimdi D, e, en son C trenine bak, şey, M trenine bakacağız. Burası bir. Burası iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dördün karesi yüz doksan altı. Bir daha kök yüz doksan yedi yapar burası. E şurayı hesapladık mı artık işimiz toplamaya kalacak. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, altı, sekiz, on. Peki. K treni yazıyorum. beş artı kök iki yüz altmış beş. L treni yazıyoruz. L trenimizde on üç artı on. M treni yazıyorum. sekiz, on artı kök yüz doksan yedi. Şimdi kök iki yüz altmış beş nedir? iki yüz elli altıdan biraz büyük. Yani bu on altı küsür bir sayımız yapar. Bu da yirmi bir küsür yapıyor. on üçte onun toplamı yirmi üç. Arkasından şöyle baktığımda Kök yüz doksan yedi, kök yüz doksan altıya yani on dörde çok yakın bir sayı. O zaman bu da on dört küsür olarak alındığında on da eklediğimiz zaman bu da yirmi dört küsür yapacaktır. Bakın en fazla M, arkasından L, ondan sonra da K geliyor. Sıralamayı A şıkkında görüyoruz. Aşağıda yirmi santim uzunluğundaki bir ipin ucuna küçük bir top bağlanarak elde edilmiş olan bir sarkaç modellenmiş. Bu sarkaç önce bir yönüne doğru sonra iki yönüne doğru çekilerek aşağıdaki modelde verilen görüntüler elde edilmiştir. Buna göre sarkaç bir yöne çekilerek topun geldiği konumun zeminden yüksekliğiyle sarkaç iki yöne çekilerek topun geldiği konumun zeminden yüksekliği arasındaki fark kaç santimetredir demiş. yirmi santim uzunluğumuz vardı. O zaman şöyle bir üç, dört, beş üçgenimizi oluşturalım bence. Burada beşin yirmi katı, beşin yirmi gelmesi için dört katı olmuş. Burada on altı, burada on iki göreceğiz. on iki. Bakın şurasının on altı olması gerekiyor. E aynı uzunluk bakın burada on altı var. O zaman şu kırmızıyla gösterdiğim yerinde on iki olması lazım. O zaman yükseklikler arasındaki farka baktığımızda e, birincisinin şurada on altı olması, ikincisinin on iki olması arasındaki fark on altıdan on iki çıktığında dört santimlik bir fark olacaktır. Cevabımız da C şıkkı oldu. Dikdörtgensel bölge biçimindeki bir yüzeyin A köşesinde bulunan bir karınca E noktasındaki pirinç tanesini alıp B köşesindeki evine taşıyacaktır. Buna göre karıncanın gideceği en kısa yolun uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi A köşesinde E noktasındaki pirinç tanesini alacak, B köşesindeki evine taşıyacak. O zaman Pisagor yapsın ya, ne gerek var? beş, on iki, on üç yapsın. Arkasından da burası on iki, on altı, yirmi olsun. Toplamında otuz üç olur. Hocam nasıl buluyorsun? E beş, on iki, on üç özel üçgenimiz var bu dik üçgen olduğu için. E bir de üç, dört, beşimiz var. Onların katları olan on iki, on altı, yirmi üçgenimiz de var. Burada on iki var zaten karşıdan dolayı. on altı burası. O zaman yirmi de burası. on üç ile yirminin toplamından buradaki uzunluk en az otuz üç olacak. Cevap A şıkkı oldu. Mert elindeki lazeri aşağıdaki gibi duvarın ortasındaki K noktasına dik bir şekilde tuttuğunda ışığın boyunu bir tam onda iki metre olarak ölçüyor. Mert konumunu ve lazerinin yerini değiştirmeden K noktasını merkez alarak elindeki lazer ışığı lazer ile ışığın boyu bir tam onda üç metre olacak şekilde bir çember yapıyor. Mert'in yaptığı bu çemberin çevresi kaç metredir demiş. Şimdi ışığın boyu bir tam onda üç dedi. Baştan merkeze çizdiği de bir tam onda iki idi. Bunu da şöyle söyleyeyim bakın. beş, on iki, on üç üçgeninin ona bölünmüş hali bir tam onda üç. ona böl bir tam onda iki, ona böl sıfır tam onda beş olması lazım. Bunun yarıçapı sıfır tam onda beşmiş. E çevre formülümüz iki çarpı pi çarpı r. iki tamam pi üç yarıçapımız da sıfır tam onda beş. altı ile yarımın çarpımı bu da üç yapacaktır. Cevabımız da A şıkkı olur.